Selamun aleyküm sevgili dostlar. Kur'an Işığında Ailemize elli iki derse hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ÖDÜL VE CEZA, cennet ve cehennem. Allah dostlarından İbrahim Ethem Hazretleri bir gün hamama gitti. Hamama girmek için oranın sahibine, "Param yok, hamama girmeme müsaade eder misin?" dedi. Hamam sahibi, "Parasız hamama girilmez" diyerek onu geri çevirdi. İbra- İbrahim Ethem ısrar ettiyse de hamam sahibi bunu kabul etmedi. Boynu bükük olarak hamamdan ayrılan İbrahim Ethem yüksek sesle ağlamaya başladı. Bu sesi duyan halk ağlamakta olan İbrahim Ethem Hazretleri'nin başına toplanıp, "Bu kadar feryada hacet yok, hamam parasını biz verelim de ağlama" dediler. İbrahim Ethem toplanan kalabalığa şöyle seslendi. Ey ahali! Siz benim hamama giremediğim için mi ağladığımı sanıyorsunuz? Ben hamama giremediğim için ağlamıyorum. Beni dünyadayken parasız hamama bile sokmuyorlar. Ya ahirette de senin cennete girecek bir amelin yok diye kapıdan geri çevrilirsem benim halim ne olur diye ağlıyorum. Çünkü salih ameli olmadığı için cenneti hak etmeyenleri içeri sokmayacaklar buyurdu. İbrahim Ethem'in de ifade ettiği gibi ahirette cennet nimetlerine kavuşmanın yolu bu dünyada güzel ve faydalı işler yapmaktan geçer. Çünkü insanlar dünyada yaptıklarının karşılıklarını ahirette tam olarak alacaklardır. Allah katında hiçbir davranış karşılıksız kalmaz. Zira kim zerre miktarı hayır işlemişse onun karşılığını görür. Kim de zerre miktarı kötülük işlemişse onun karşılığını görür. Sonuçta iyilikleri daha fazla olanlar cennete giderek ebedi mutluluğa kavuşacaklardır. Kötülükleri daha fazla olanlar ile Allah'a ve ahiret gününe inanmayanlar ise cezalarını çekmek üzere cehenneme gideceklerdir. Rabbimiz inanıp güzel davranışlarda bulunan kimseleri ahirette mutlu bir hayatla ödüllendireceğini şöyle müjdeler.
Ey benim ayetlerime inanıp teslim olmuş kullarım! Bugün sizin için ne korku ne de en ufak bir üzüntü söz konusudur. Siz ve eşleriniz sevinç içinde cennete girin. Onlara altın tabaklar ve testilerle yiyecek ve içecekler sunulacak. Orada gözlerin, gönüllerin istediği ne varsa hepsi hazır olacak. Sizler orada ebedi kalacaksınız. Dünyadaki amelleriniz karşılığında varis olduğunuz cennet işte burasıdır. Orada sizin için bol bol meyveler vardır, onlardan yiyeceksiniz. Ahirette müminlerin mükafat yurdu cennettir. Ancak birbirinden farklı özelliklere sahip birden fazla cennet vardır. Bu yüzden müminler Allah katındaki değerlerine göre hak ettikleri cennette ödüllendirilirler. İşte onlar gerçek müminlerdir. Onlar için Rableri katında nice dereceler, bağışlanma ve tükenmez bir rızık vardır. Müminler cennette birçok lütuf ve nimete kavuşacaklardır. Cennetlikler için insanın hayal bile edemeyeceği kadar nimetler ve güzellikler hazırlanmıştır. Bu nedenle yaptıklarına karşılık onlar için saklanan müjdeyi kimse bilemez. Cennet ehli cennette işlemeli, süslü tahtlara yaslanırlar. Orada ne yakıcı güneş görürler ne de şiddetli soğuk hissederler. Rabbine karşı gelmekten sakınanlar için cennette üst üste yapılmış ve altlarından ırmaklar akan köşkler vardır. Allah gerçek bir vaatte bulunmuştur. Allah vaadinden dönmez. Takva sahiplerine vaat edilen cennetin durumu şöyledir. İçinde bozulmayan sudan ırmaklar, tadı değişmeyen sütten ırmaklar, içenlere lezzet veren şaraptan ırmaklar ve süzme baldan ırmaklar vardır. Ayrıca içlerinde kaynayan iki pınar vardır. Ve takva sahipleri cennetlerde ve pınar başlarındadırlar. Öyleyse Rabbinizin bağışına genişliği göklerde yer arası kadar olan ve Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için hazırlanmış bulunan cennete koşun. Cennet ehli cevherlerle işlenmiş tahtların, altın ve gümüşten kaplar ve kristal kadehlerin, ipekten elbiselerin, incilerle bezenmiş takıların olduğu güzel bir hayat yaşarlar. Birbirlerine karşı tam bir dostluk ve kardeşlik içinde davranırlar. Müminlerin cennette kavuşacağı en büyük nimet ise şöyle açıklanır.
Allah'ın rızası ise hepsinden daha üstündür. İşte en büyük mutluluk budur. Yüzler var ki o gün ışıl ışıl parlar, Rabbine bakar. Çok merhamet eden Rab'den onlara bir de sözlü selam vardır. İnsanı cennete götürecek güzel davranışlardan bazılarını göstermesi açısından şu hadis-i şerif çok anlamlıdır. Bir gün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, "Bugün hanginiz oruçlu?" diye sordu. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, "Ben oruçluyum" dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Bugün hanginiz cenazenin arkasında gitti?" dedi. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, "Ben gittim" dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Bugün hanginiz bir fakiri doyurdu?" diye sordu. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, "Ben doyurdum" dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Bugün hanginiz bir hastayı ziyaret etti?" dedi. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, "Ben ziyaret ettim" deyince Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Bu özellikler kimde toplanırsa o mutlaka cennete girer" buyurdu. Unutulmamalıdır ki cennet bizlere Allah'ın bir hediyesidir. Yoksa sadece bizim yaptıklarımızın birebir karşılığı değildir. Çünkü Allah Celle Celaluhu'nun lütfu ve ihsanı geniştir. İnsanın iyilikleri sınırlıdır. Cennetin nimetleri ise sınırsızdır. Bu durumda insanların cennetle ödüllendirilmesi ancak Yüce Allah'ın sınırsız cömertliği ile açıklanabilir. İman etmeyen ve kötülük yapanlar elbette yaptıklarının karşılığını dünya ve ahirette göreceklerdir. Ahiret hayatında onlara hiçbir haksızlık yapılmayacak, ancak yaptıkları kötülükler ve haksızlıklar da karşılıksız kalmayacaktır. Bu hakikat Kur'an-ı Kerim'de şöyle dile getirilir. Hayır, kim bir kötülük eder de bu kötülüğün günahı kendisini çepeçevre kuşatırsa, işte o kimseler cehennemliktirler. Onlar orada devamlı kalırlar. Cehennem, Allah'a ve ahiret gününe inanmamış, onun öğütlerine uymamış insanların pişmanlık ve acı içinde yaşayacakları yerdir. Araf suresinin kırkıncı ayetinde hesap gününde inkarcıların mazeretlerinin Allah tarafından kabul edilmeyeceği ve asla cennete giremeyecekleri şöyle ifade edilir. Ayetlerimizi yalanlayanlara ve inanmaya tenezzül etmeyenlere gök kapıları açılmayacak ve deve iğne deliğinden geçmedikçe onlar da cennete giremeyeceklerdir. İşte biz suçlu kafirleri böyle cezalandırırız.
Allah Celle Celaluhu insanları kendisine iman etmeye ve itaate çağırmakta, bunun karşılığında ise ahirette ödül vereceğini müjdelemektedir. Öte yandan inanmayanları ve isyan edenleri ise cezalandıracağını bildirmektedir. Kur'an'daki cennet tasvirleri ne kadar çekici ve etkileyici ise cehennem tasvirleri de bir o kadar ürkütücü ve korkutucudur. Bu özelliğiyle cennetten bahseden ayetler insanları iyiliğe ve doğruluğa yönlendirirken, cehennemden bahseden ayetler kötü ve çirkin işlerden caydırıcı bir etki oluştururlar. Cehennem ehli, Allah'a inanmayan ve onun emir ve yasaklarına uymayan, insanlara kötülük ve haksızlık eden ve diğer varlıklara karşı sorumluluklarını yerine getirmeyen kimselerden oluşur. Bu kimselerin yaptıkları kötülüklerin başlıcaları inkar, şirk, nifak, insanlara zulmetmek, cana kıymak, yetim malı ve kul hakkı yemek gibi davranışlardır. Kur'an-ı Kerim cehennem ehlinin durumunu insanı derinden sarsacak etkileyici tasvirlerle anlatır. Bu tasvirlere göre cehennemlikler boyunlarında zincirler olduğu halde yüzüstü cehenneme sürüklenirler. Çok sert ve heybetli melekler cehennemin bekçiliğini yaparlar. Cehennemin kapıları üzerlerine kilitlenir ve üzerlerine ateş salıverilir. Cehennem ehli kendilerini kuşatan azaptan kaçıp kurtulmak istediklerinde demirden kamçılarla dövülerek tekrar ateşe sürülürler. Cezanın hafifletilmesi için feryat ederler ancak kabul edilmez. Ölüp kurtulmak isterler ancak onlara ölüm de yoktur. Bu durum Kur'an-ı Kerim'de şöyle anlatılır. Ateştekiler cehennem bekçilerine Rabbinize yalvarın da hiç değilse bir gün azabımızı hafifletsin derler. Cehennem bekçileri size peygamberleriniz belgelerle gelmemiş miydi deyince evet gelmişti derler. O halde kendiniz yalvarın. Ancak inkarcıların yalvarışı boşunadır denir. Cehennem ehli için fiziksel cezaların yanında psikolojik cezalar da vardır. Bunların başlıcaları dünyada Allah'ı unutmalarına karşın ahirette Allah tarafından unutulmaları, horlanıp aşağılanmaları, Allah'a eş koştukları varlıklar tarafından terk edilmeleri, el, ayak ve derilerinin aleyhlerine şahitlik etmesi, derin pişmanlık yaşamaları olarak sayılabilir. Bu psikolojik cezalar bazı ayetlerde şöyle tasvir edilir.
O gün zalim kimse iki elini ısırarak ne olurdu ben de peygamberlerle beraber bir yol tutsaydım diyecektir. Vay başıma gelene, keşke falancıyı dost ve lider edinmeseydim. Andolsun ki bana gelen Kur'an'dan o saptırdı beni. Şeytan insanı yapayalnız ve yardımcısız bırakıyor. Cennet Allah'ın rahmetini, cehennem ise onun gazabını temsil eder. Bu nedenle bize düşen onun rahmetini sığınarak cenneti kazanmak ve gazabına uğramaktan sakınmaktır. Bu da Allah'ın emir ve yasaklarına uymakla mümkündür. Evet sevgili dostlar, şimdi duamıza geçelim. Ey Rabbimiz! Bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru. Amin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.